Merhaba değerli izleyiciler. 31 Mart 2024 tarihinde, yani 3 aylık bir zaman dilimi sonrasında malumunuz sandık başına gideceğiz ve orada muhtarlarımızı da seçeceğiz. Tabii ara ara Sürmanşet programımızda muhtar adaylarımızı sizlerle buluşturuyoruz ve özellikle de onların mahallesiyle alakalı yapmak istediklerini, hayallerini konuşmaya çalışıyoruz. Kendilerini de bu arada yakından tanımış oluyoruz. Efendim, Pınarbaşı Mahalle Muhtarımız, aynı zamanda muhtar adayımız Durdu Mehmet Yaşar bugün misafirimiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz Halil Bey. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun.
Kolaylıklar diliyorum.
Amin inşallah.
Seçim sürecindesiniz sonuçta, yoğun.
Allah'ım. Evet, tabii haliyle.
Aynen. Şöyle, biz Durdu Mehmet Yaşar'ı öncelikle yakinen sizden tanımak istiyoruz. Kimdir Durdu Mehmet Yaşar?
Tabii. Durdu Mehmet Yaşar 1980 Afşin doğumludur. İlk orta ve lise eğitimi Afşin'de tamamladım. Sonra esnaf hayatımız, yani baba mesleğimiz berberliğe başladık. Bu berberlikten sonra da ikinci bir baba mesleğimiz, tabii babamızın ikinci mesleği olan muhtarlık.
Evet.
Vatandaşımızın isteğiyle dedik aday olur. Biz adayımız olduk ve 31 Mart 2019 yılında Pınarbaşı Mahallesi muhtarı oldum.
Çok güzel. Ama şöyle, yani şu an için rakibi olmayan bir muhtarsınız. Doğru mudur?
Estağfurullah.
Yani görüntü böyle.
Şimdi o, evet, şu an için görüntü öyle.
Aynen. Bunu ben şöyle, özellikle de bir baba mesleği olarak tecrübe ve deneyime bağlıyorum. Doğru mudur?
Doğrudur.
Yani babanızdan aldığınız mutlaka şeyler vardır.
Doğrudur. Tabii. Tabii bizim herkesin bir önderi vardı. Herkesin bir örnek aldığı kişi vardı. Biz de rahmetli babamızı önder seçtik.
Evet.
Elhamdülillah onun izinden gidiyoruz. Ve çok şükür de bu zamana kadar da 4,5 yıllık muhtar hayatımızda baban böyle muhtarlık yaptı, sen niye yapmıyorsun lafını dedirtmedik elhamdülillah. Herkesin dediği kelime şuydu.
Güzel.
Cidden babanın oğlusun.
İnşallah, inşallah öyle de devam eder abi.
Elhamdülillah bunu duyduk. İnşallah Allah razı olsun.
Şöyle muhtarım, biz güzel bir 4 yıl geçirdik. Yani Pınarbaşı Mahallesi'nde neler yaptığınızı ara ara da yansıttık ama biz sizden dinlemek istiyoruz. Neler yaptık biz bu süreçte?
Şimdi güzel bir 4,5 yıl demeyelim buna Halil Bey. Çok yoğun ve temposu yoğun bir 4,5 yıl diyelim.
Evet.
Şimdi biz 31 Mart 2019'da seçimi kazandığımızda 1 Nisan itibariyle dedik ki biz Pınarbaşı Mahallesi'nin muhtarıyız. Oy veren vermeyen muhabbet oluyor ya. Biz onları hiç kulak asmadık. Herkes bir mahallemiz bir bütündür. Herkesin 7'den 70'e ne isteği ne dileği varsa dedik ki 7-24 saat biz sizin emrinizdeyiz dedik.
Çok güzel.
Elhamdülillah bu süre zarfında biliyorsunuz mahallemize birkaç yapılmamış yerler vardı. Yollarla ilgili alaka doğalgaz muhabbeti ve halen de doğalgaz muhabbetimiz devam ediyor. Bizim muhtarların biliyorsunuz yapım gücümüz yoktur. Biz belediyemize, Büyükşehir Belediye'mizle bizzat görüşerek, istişare ederek elhamdülillah yaptırım gücümüzü kullanarak Pınarbaşı mahallemizde çoğu şeyi bitirdik.
Çok.
Arkasına mütakip çağımızın hastalığı olan Korona 19. Biz bunda devletimizin bize verdiği görevde vefa grubu.
Evet.
Ben aslında ona dua grubu diyordum.
Aynen.
Çünkü ben 39 yaşında muhtar oldum. Ben hayatımda o kadar çok dua almadım. Çünkü 65 yaşındaki büyüklerimizi ziyaret edip hem hayır dualarını hem ihtiyaçlarını görüyordum.
Çok güzel.
Hatta ben 2019 seçimlerinde benim sloganım şuydu. Gönüllere girmeye geliyorum diye. Elhamdülillah gönüllere de girdim. Ben bunu yani ukalalık olmasın veyahut da kendini övme gibi olmasın. Rabbim onlardan bizi muhafaza eylesin. Ben bu gönüllere girmeye başardım. 2010 koronada bütün Pınarbaşı Mahallesi'ndeki koronaya hastalanan ve hastalığa yakalananları tek tek her gün aradım. İhtiyaçlarını kapılarına kadar götürdüm.
Çok güzel.
Hatta sokağa çıkmalarda ekmek dağıtımı, Pınarbaşı Mahallesi'ndeki ekmek dağıtımı elime mikrofon alarak ekmek arabasına binerek onunla beraber tek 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 kapı kapı gezdik.
Çok güzel.
Ve bu süre zarfında dedik ki ya cidden bu muhtarlık güzel bir işmiş. Bak samimiyetimle söylüyorum. Ben bunu bütün muhtar adaylarına diyorum. Ben dünyaya gelsem bir daha muhtar olurum diyorum. Çünkü bu yani affınıza bakın mahcuben buraya rozet takmayla, bele silah takmayla muhtarlık değil.
Tamam.
Bütün, ben hep dedim gönüle gireceğiz, gönüle gireceğiz. Elhamdülillah da gönüllere girdik.
Çok güzel. Hani belki bu felaket bir açıdan bizim için çok büyük bir sıkıntıydı ama diğer açıdan da insanların duasını alabilmek noktasında da bir fırsat oldu, değil mi?
Tabii bizim için bulunmaz bir fırsattı.
Tabii.
Ve haliyle ondan sonra mahallemizdeki ihtiyaç sahiplerini, onlar hep zaman baş tacı dedik. İhtiyaç sahipleri benim bulunmaz bir nimetim. Hatta röportajın başında söyledik. Benim duayenim babam rahmetliydi. Bir gün rahmetli babamla gece yardım dağıtırken dedim ki baba neden gece dağıtıyoruz?
Evet, güzel.
Oğlum garibanda gurur çoktur. Eziklik vardır. O yüzden hiç unutma gece olarak yapacaksın. Sağ elini verdiğiniz sol elin görmeyecektir.
Çok güzel.
Bu sırada bu işte de elhamdülillah başladık. İhtiyaçlarını elimizden geldiği kadar gördük, göstermeye de çalıştık. Sonra biz muhtar olarak, muhtar vatandaş cenazede ve düğünde. Biz dedik ki ne, bütün bir vatandaş aradığında muhtarım cenazem var dediğinde hemen koştuk.
Evet.
Yani gerekli olan malzemeleri verdik. Düğün olduğunda vardık. İyi gününde, kötü gününde hep.
Ama şimdi ben onu fazla keseyim. Değerli izleyiciler, bizzat şahit olduğumu söyleyeyim. Özellikle de birçok mahallede bu sistemin şeyi yok. Durdu Mehmet Bey'de olan bu sistem maalesef yok. Olması gerekirken yok. Ben diğer mahallelere de yani ses sistemiydi, işte çaydı, semaverdi veya aydınlatma şeyiydi.
Tabii, tabii.
Sizden aldığını biliyorum. Yani ben biraz da şaşırdım dedim ya ama bu başka mahalleden geliyor.
Evet. Ya biz bu özellikle insanların acı gününde biz hangi mahalle demedik.
Evet. Evet.
Yani bu Pınarbaşı Mahallesi'nin malı demedik. Bütün herkese verdik.
Talep eden herkese.
Yani hatta bunları da ücretsiz verdik.
Güzel.
Yani hiç kimseden ücretsiz olarak verdik.
Çok güzel.
Ama mahallemizin diğer hakkını da mahalle haricinde kimseye yedirmedik.
Çok güzel. Peki abi şöyle, malumun yeniden adayız. Doğru mu?
Nasip olursa inşallah.
Nasip olursa. Ve bu dönem için neler söylemek istersin? Ne yapmak arzu ediyorsun mahallede?
Şimdi bundan önceki bir de şeyimiz vardı, depremimiz vardı. Çok büyük bir afet.
Tabii, tabii.
Yüzyılın afeti dediğimiz.
Mesela deprem günü ilk günü öyle ki 1.30'daki depremden sonra mahallemizin park olan Namık Kemal İlkokulu'nun orada bir taziye çadırı kurdurduk ve orada 400 kişiyle kaldık biz. Biz 400 kişiyle orada kaldık. Çoluk çocuk, yaşlı, ihtiyar. Yani eksi 20'lerde, 22'lerde, 23'lerde çok mücadele ettik. Namık Kemal İlkokulu'muzu açtık. Orada vatandaş gelen yardımları, o gözyaşıyla dolup gelen malzemeler var ya, biz onları tek tek tırlara indirerek yağmalatmadan, hiçbirine <coughs> zarar vermeden tek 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 vatandaşıma ulaştırdık.
Çok güzel.
Hatta o zaman bana çizmeli muhtar dediler. Çizmeye ayağına taktı gezdi. Gezerim. Ha, bu süre zarfında evlerine çıkamayan ihtiyarlarımız vardı. Onları bir araba tahsis ettim. Tek tek evlerine malzemelerini götürdüm. Ne ihtiyacı var ise hepsinde tek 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 gezdik. Elhamdülillah pandemi ve deprem çok zor bir şeydi.
Elbette.
Ben en başta dedim 4 yıl, 4,5 yıllık yoğunluk dedim ben.
Çok büyük felaketler.
Ama şunu söylüyorum. Bu deprem ve pandemi benim için mahalleye kendimi gösterme fırsatımdı.
Aynen.
Ve halen de mahallem için ne gerekiyorsa elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Allah razı olsun.
Ve de inşallah da yapacağız.
İnşallah. Ben hemen şeyi sorayım. Özellikle Pınarbaşı'nda şu an doğalgaz ne durumda? Var mı hala sıkıntılı noktalar?
Pınarbaşı Mahallesi'nde doğalgaz sınırım sıkıntımız 12 tane hanemiz var. 12 tane.
Tamamı şu an
Tamamen yani %99.9'u, daha da fazlası diyebilirim. Şu anda doğalgaz kullanabiliyoruz elhamdülillah.
çok güzel.
Diğer şeyler için de almadaşlığımızda belediyemize görüştük, götürdük, verdik. Biliyorsunuz yayın 23 itibariyle, Aralık 23 itibariyle doğalgaz şirketinin anlaşması bitti. İnşallah Mart ya da Nisan ayında tekrar geldiklerinde o 12 evimiz içinde elimizden gelen en fazlasını yapıp inşallah onları da rahatlığa kavuşturacağız.
Çok güzel. En önemlisi zaten hizmetlerden şu an bu.
Tabii doğalgaz, tabii doğalgazdır.
Aynen. Muhtarım, bu dönem için neler söylemek istersin yeni dönem için?
Vallahi yeni dönem için ben yine aynı şekilde devam etmek istiyorum.
Güzel.
Yani 7-70, 7'den 70'e herkesin benim başımın tacı. Ne istekleri, ne talepleri olursa ben koşturmaya hazırım. Bana diyorlar bazen yorulmuyor musun? Aşkla koşan yorulmaz. Ben bütün samimiyetimle söylüyorum Halil Bey.
<laughs> Güzel. O zaman şöyle, şimdi Pınarbaşı Mahallesi şu an sizi dinliyor.
Ben yorulmadım. Çok da tatlı gidiyor elhamdülillah.
Mikrofon sizde. 31 Mart öncesi ne mesaj vermek istersiniz? Buyurun.
Vallahi 31 Mart seçimi öncesi Pınarbaşı Mahallesi zaten bizim mahallemiz sabit bir mahalle. Göç alıp göç vermeyen, kendi kabuğunda çok tatlı, çok güzel, bir şirin bir mahalle. Biz bazen muhtar arkadaşlarla da konuşurken derler ya, herkes Pınarbaşı ayrı bir mahalle. Cidden ayrı bir mahalle. Şimdi bizim Pınarbaşı Mahallesi sakinleri ki bizi iyi tanıdı. Biz onları iyi tanıyoruz yıllardan beri. Yine biz inşallah Rabbimin izniyle muhtar olursak yine 31 Mart'tan sonra yine biz aynıyız. Aynı şekilde yola devam edeceğiz. Vatandaşla iç içe olacağız. Vatandaş bizi Seçimden seçime değil de nasıl sıklıkla nasıl görüyorsa aynı şekilde kapımız, gönlümüz, telefonumuz 7 gün 24 saat açık olacak inşallah.
Doğru. Allah razı olsun. Ben kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Güzel bir seçim süreci geçsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah.
Biz bütün bu seçim sürecinde herkese başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
Rabbim herkesin hakkında hayırlısı olanını versin.
Amin.
Ha, siz dediniz rakipsiz, adaysız dediniz. Biz adaysız olsak da yine de vatandaşımıza, seçmenimize, mahallelerimize, canlarımıza her türlü yardıma koşmaya hazırız. İnşallah haftaya da nasip olursa ev ziyaretlerimizi başlayacağız.
Allah razı olsun. Evet.
Vatandaşlarla tek tek yüz yüze görüşeceğiz. Yani elhamdülillah ben buna inanıyorum ki ben kapıyı çaldığımda ya muhtarım 4,5-5 sene oldu. 4,5-5 seneden beri neredeydin lafını duymam.
Neredeydin demezler. <laughs> Evet.
Allah'ın izniyle ben buna inanıyorum inşallah.
Güzel. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ali Bey.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun.
Şimdi değerli izleyiciler, tabii biz bu süreçte hem adaylarımızı hem de muhtarlarımızı da sizlerle buluşturacağız demiştik. Bu isimlerden bir tanesi Pınarbaşı Mahallesi muhtarımız ve aynı zamanda muhtar adayımız Durdu Mehmet Yaşar misafirimizdi. Sizlerle bugün bir araya geldik. İnşallah bir başka yayında yine görüşmek üzere diyelim. Şimdi hoşça kalın efendim.